Ali, bilgisayarının başında sosyal medyada gezinirken korku videolarına rastladı. Genellikle bu tür videoları hemen geçerdi, saçmalık der, bunlar sadece montaj, hiçbir gerçekliği yok. Ama bir video dikkatini çekti. Başlığı, "İnanmadığın şey sana kanıtlanacak." Ali, merakına yenik düşerek videoyu tıkladı. Ekran kararmadan önce bir ses duydu. "Gerçekten inanmak mı istiyorsun?" Video başladığında sıradan bir korku hikayesi gibi görünüyordu. Kamera titrek, terk edilmiş bir evin içinde garip sesler duyuluyordu. Fakat aniden video durdu ve ekranda beliren yazı Ali'nin gözlerini büyüttü. "İnanmadığın şey sana kanıtlanacak." Ali panik yapmadan bilgisayarını kapatmaya çalıştı ama hiçbir şey değişmedi. O anda evin elektrikleri kesildi. Evin içindeki sessizlik Ali'nin kalp atışlarını yankılandı. Elektrikler gidince oda daha da kararmıştı. Karanlıkta bir şeyler hareket ediyordu, bir ses camdan gelmeye başladı. Hafif bir tıklama, ardından camın kırılması. Ali, korkusunu yenmeye çalışarak pencereye doğru yöneldi. Tam pencereye yaklaştığında camdan korkutucu bir ses duyuldu ve cam kırıldı. Ali geri adım attı ama ne yazık ki seslerin kaynağı neredeyse dibindeydi. Çığlık atmaya çalıştı ama sesi çıkmadı. Derin bir sessizlik sarmıştı etrafını. Derken bilgisayarının ekranında son bir mesaj belirdi. "Sana kanıtladım." O an tüm evde yankı yapan korkunç bir ses yükseldi. "Takip etmezsen sonun böyle olur." Ali irkilerek döndü ve birden yere yığıldı. O an tüm dünya sessizleşti, korku içindeki o son düşüncesiyle birlikte gözleri kapanmıştı. Ali bir daha asla uyanamadı.